Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Ben bunu çok iyiyim. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve bir efsanevi açacağız. Bakalım nasıl olacak. İnşallah Squeak çıkar. Amin diyorum ve basıyorum. Abi. Ya efsaneviden de bu çıkmasın. Lütfen yani. Teklif, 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 teklif. Ne teklif ya. Neyse açalım şimdi arkadaşlar efsanevi. Ya şimdi. <laughs> Ya Hank. Tabii ki de ben Hank'ı çok severim. Ee, ama ya Squeak istiyordu. <laughs> Neyse arkadaşlar, Hank da çok güzel oldu. Şimdi Hank'ı alalım o zaman. Ama Hank'a böyle olmaz yani. Böyle çok güzel olmayız. Olmaz yani. Olmayacağını düşünüyorum. Hank'a kostüm mü alsak? Biraz bunu yükseltmemiz gerek. Şuradan. Ah. Az kalmış. Neyse ben Hank'tan biraz Hank kasalım arkadaşlar. Ve yavrum Squeak gelirse ne yapacağız? dokuz seviye yaptık oğlum Hank'ı. Hank. Hank. Şimdi lan ışkırık tuttu. Oğlum Hank iyi oldu, iyi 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 güzel. Ama Squeak gelirse ne yapacağız? Bitti bizim. on bin seksen canı var. Acaba ne kadar vuruyor? Apçı! Bak bundan dolayı abi. Ay bundan dolayı Hank'ı çok sevmiyorum. Ya ben kötü oynayabilirim de yani. Ay Hank çok iyi değil ki.
Hop. Ah be. Ben hangi bazıları sevebilir ama ben sevmiyorum. Arkadaşlar buradan bir gizemli açalım bu arada ya. O, evet. Ben çok istiyorum. Şöyle bir iki maç yapsak, iki maç kazansak yeter zaten. İki tane maç kazanalım. Emzin aldı. Buradan aslında önerilerini seçtim. Temizlik görevi Emzi bayağı iyiymiş bu arada. on bir seviye yapmış. Hiper şarjı falan da var. Spike almayı düşünüyordum da. Hop aldım ben. Ee, Emz. Of, Emz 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 Emz. Tamam. Hop. Hop. Oh. Abi ya. Aa. Yok. Gelmeyin. Hayır, hayır. Hayır. Aa, ölmedim. Yaşıyorum. Tara öleceksin Tara. Nita mı var oğlum bunlarda? Sen hayırdır? Sen hayır. Hayır. Abi ölüyoruz ya biz. Yenildik. Ya bu ayı ne? Of. Ee, hepsi unutmuştu ya. Hepsi unutmuştu. Hayır. Şu gizemli, Squeak gizemli diye biliyorum. Ondan dolayı arkadaşlar o şeyi almak istiyorum. Aa, boş versen Frank'i alsan. Eş, ha. Gizemli olduğu için Squeak arkadaşlar, o gizemliyi almak istiyorum. Of. Gelene bak. Fişek. Aa, acıdı. Bekle bekle bekle. Al onları. Oradan gelecek. Nereden gelecek? Biliyordum oradan geleceğini.
Uy. Hiç kimse alamaz. Alın da görem. Of. Of. Oha. Oha. Hayır, hayır, hayır. Hayır, alamazsınız. Helal olsun Spike. Spike kaç. Ya hayırdır abi ya. Emz'den korkan Emz gibi olsun. Hop. Ah, hayır. Al onu. Al. Al. Emz. Spike koş. Spike, Spike. Tamam helal. Lan yiyorsa çıkın. Hayır. Çık Emz, gelme. Emz öleceksin Emz. Aa! Son bir kaldı. Emz öyle berbat bir yerde kullandın ki. Hayır. Oh. Yok. Yok. Emz. Gitme dedim ben sana. Hayır. Oo. Ya abi. Ya bitti abi ya. Of of. Ya hiç kazanamıyorum. Şanssızım ya. Sıktı vallahi artık. Bir gizemli alacağım zaten. Kupa kasacağım diğerinde. Spike alırım. Oh güzel. Ama biz böyle yeniliriz. Full atıcı var yani, en azından bir El Primo falan olsa. Oh. Haydi. Hop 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 hop. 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 Ah. Tam şu anda biz öndeyiz. Colt, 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 Colt. Colt. Colt ölme. Ah. Oh, oh. Hı.
Helal, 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 helal. Hop, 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 hop. Hadi. Hadi. Yok yok işte bu. Kazanıyoruz. Ve altın ikiye tekrar geçiyorum. Son bir maç. Hadi. Haydi son bir maç. Haydi. Elmas. Kanka. Bu sefer boyu değil. Hangi alsaydım ya? Kimler var? Frank'i al ya. Dynamike. Dediğimi aldı. Güzel güzel. Dynamike iyi oynar inşallah. Oğlum Dynamike nerede? Anam. Rico. Yo, Dynamike var abi. Lan böyle bir Dynamike mi var? Yok yok yok. Yok, öleceğim. Ben elmaslara gidiyorum ya. Aa! Sürpriz yaptı ya. Şimdi ben de onlara bir sürpriz yapacağım. Al hemen. Hop! Hayır, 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 hayır ya. Abi ya. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Onları alın ve kaçın. Alın ve kaçın, helal helal. Kapatacağım lan burayı. Korej mamasın nesin, kaç. Oo! Allah. Oo! Al. Üç, iki, bir. İşte bu. Abi. O kadar şey yaptım. Squeak. Hadi. Bismillah, Squeak gelir. Ya. Ben de Carl'ın. Bak. Bak. Carl'ın aha bu kostümüm var. Ne yapayım ben ya?
Abi ya. Of. Üzüldüm. Neyse kupa kasalım bari. Hank'la iyi oynamam gerek abi. Zaten öyle bir şişiriyor ki. Hadi botlara karşı oynuyoruz. Hoppat. Lan niye olmuyor? Uuu. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Gelsene. Hı, hı. Oha. Uuu. Uuu. Hayır. Ege. Ege Denizi. Aha. Hemen kaçmam gerek. Aa kutu. Ya da boş ver adam. Uuu. İkisini bir aldım. Gel buraya. Üstüme mi atlayacaksın? Atla lan. Uuu, hadi bakayım. Hadi. İşte bu. Hank gücü. Hank. Hank. Ha ha ha. Hank. Hadi bakalım. Amine. Bayağı hızlı oldu bu sefer. üç bin yedi yüz seksen vuruyor. Hadi. Hadi. Senin işini bitiririm. Oo. Hop. Ama bak Hank'ın bu yanı güzel. Şimdi o kutuyu da alalım ve dört. dört tane gücüm oldu. O beyler Ronaldo var. Ih. Sen hayırdır? Oğlum ben sana tek atarım la. Aa canım yok. Siz hemen alsın şunu da. Oy oy Amine ile kaldık. Amine. <laughs> Amine ile kaldık ya.
İyi, güzel. Destansı. Ay. Bir tane daha atla. Gizemli, gizemli var. Tövbe tövbe, nerelere girdik? Yanlış yerlere girdik. otuz iki tane oyuncum olmuş oldu. Yani çeyreğinden fazla. Abi. Şuradan bir Squeak'le bir maç atalım hadi. Alıştırma maçı. Squeak çok iyi. Oo bak, elmas kapmaca. İyi, güzel. Sıkı sıkı Squeak. Sıkı sıkı. Hop hop. Tak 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 tak. Sıkı. Sıkı. Sıkı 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 sıkı. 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 Squeak. Öl. Seni görmeyeyim. Ah. Ah. Sıkı sıkı sıkı. Hop. Yol kapalı. Ih. Double kill yapacağım. Hayır. Lan. Suku. Suk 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 suk. Sıkı. Hadi. Squeak. Uh, uh. Squeak. Squeak. Hop. Geçit. Yok. Av. Hop. Hop. Hadi bakalım. Squeak. Güzel güzel. Şimdi şöyle. Arkadaşlar, yapacak bir şey kalmadı ya. Like olmayı unutmayın. Bay bay.